Selamünaleyküm. Tüm dünyadan son gelişmelerle karşınızdayız. Dün yayınladığımız haberde Kırgızistan'da yeni bir şehrin temelinin atıldığını söylemiştik. Kırgızistan'da arka arkaya yatırımlar devam ediyor. Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Japarov, Tamçi'de Uluslararası Havalimanı'nın yeni terminal binasının inşaatına başlandığını duyurdu. Buradan çeşitli görüntüler yayınlanıyor. Kırgızistan'ın arka arkaya yaptığı yatırımlar dikkat çekerken
Здравствуйте! Здравствуйте! Добро пожаловать к нам!
Мы сделали двухэтажную, потому что в первом фильме Mad Макса есть тоже двухэтажная машина, она стоит.
Saflarda pahlavon botirlar qator, ona xalq hamisha sendan minnatdor. Yovkur Jaloliddin Temurbek kabi bobolarning ruhi senga madadkor.
Вот мы были на Байкал уже, это вот, и все участники
Bobolarning ruhi senga madadkor.
Somali'ye gidiyoruz. Somali'nin 63. Bağımsızlık Günü bağlamında tören düzenleniyor. Görüntüler Mogadishu Şehir Stadyumu'ndan. Bağımsızlık Günü bağlamında Somali ordusunun küçük çaplı bir geçit töreni yaptığını da not düşelim. İnsanlar Eş-Şebab terör örgütü korkusundan stadyumu tam anlamıyla doldurmuyor. Fransa'ya gidiyoruz. Cumhurbaşkanı Macron devam eden olaylar nedeniyle 2 ila 4 Temmuz tarihleri arasında Almanya'ya yapacağı ve Başbakan Olaf Scholz ve Cumhurbaşkanı Frank-Walter Steinmeier'le yapacağı görüşmeleri iptal ettiğini duyurdu. Macron aslında dün gece bilindiği gibi eğlenirken görüntülenmiş ve tepki çekmişti. Macron ülke yangın yeriyken konserde dans etmişti. Yine Fransa'dan çeşitli görüntüleri görmektesiniz. Marketlerden ve sokaklardan çok sayıda görüntü paylaşılıyor. Ayaklanma 4. gününe girerken Fransa'daki olayları biz de dostlar heyecanla izliyoruz. Fransa'da 17 yaşındaki bir sürücünün polisin açtığı ateş sonrasında ölmesinin ardından olaylar büyümüş durumda. Bazı sokak olaylarından sonra mağazalar ders çıkarmaya başlarken hasar gören mağazalar ve bazı hasar görmeyen mağazalarda tedbir amaçlı güvenlik önlemleri alıyor. Bilindiği gibi karşıt gruplar hükümet yanlıları da sopalarla sokağa inmişti. Bu haberi servis ettiğimiz için tekrar etmeyelim. Bosna Hersek'ten detaylı bir haber aktaralım. Çok önemli bir gelişme var. Bosna Hersek Yüksek Temsilcisi Schmidt konuşuyor. Sırp entitesinin kararı iptal edilmiş durumda. Yetkilerim çerçevesinde Sırpların aldığı yeni kararı iptal ediyorum. Bilindiği gibi Sırplar Anayasa Mahkemesi kararlarının entitede geçerliliğini iptal etmişti. Yani Bosna'nın aldığı bir karar Bosna'nın içindeki Sırplar tarafından kabul edilmeyecekti.
Ve Bosna Hersek Yüksek Temsilcisi Christian Schmidt bu kararın uygulanmasını iptal etti. Bu karar yürürlüğe giremez açıklamasını yapıyor. Sırplar tarafından alınan kararın Bosna Hersek Anayasası ve ülkede 1992-95'te yaşanan savaşı sonlandıran Dayton Barış Anlaşması'na aykırı olduğu ifade edilirken bizim görevimiz bu ülkenin demokrasisini korumak, Sırpların Bosna Hersek kurumlarına ilişkin karar alma yetkisi yoktur açıklamasını yapıyor. Dodik ise bilindiği gibi Sırpların başı yüksek temsilcinin kararını kabul etmeyeceğini duyurdu. Sırpların başkanı Milorad Dodik de basın toplantısı düzenlerken Schmidt'in yasal bir görevi olmadığını savunarak Schmidt'in aldığı hiçbir kararı kabul etmeyeceğim, Sırplar kendi istediğini yapacak açıklamasını yaparken bilindiği gibi Birleşmiş Milletler'e her yıl Bosna Hersek'teki gelişmeler ve sorunlarla ilgili rapor sunan yüksek temsilci Bonn yetkilerini kullanarak bilinen en geniş yetkilere sahip temsilci olmuş durumda. Dolayısıyla Devlet Başkanlığı Konseyi'nin üyeleri dahil olmak üzere ülkede barışın uygulanmasına engel olan kişileri görevden alabiliyor, ihtiyaç durumunda yasa çıkarabiliyor. Kısacası aslında tırnak içerisinde günümüzde Bosna Hersek'in bağımsız bir ülke olmadığını, Christian Schmidt ne karar verirse onun uygulanacağından anlamış durumdayız. Yani burada kısacası Amerika tarafından atanan şahıs ne derse o oluyor. Bir diğer haber, Rus Hava ve Uzay Kuvvetleri'ne ait Su-25 taarruz uçağının Donbas bölgesinde yaptığı operasyonun çeşitli görüntüleri paylaşılırken Ukrayna askerinin onlarca kayıp verdiği ifade ediliyor. Bilindiği gibi daha öncesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan imzasıyla bir tezkere yayınlanmış, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararıyla Mali ve Orta Afrika Cumhuriyeti'nde çok boyutlu entegre istikrar misyonu kısaca MINUSMA kurulmuş ve Türk askerimiz bölgeye yollanmıştı. Fakat Birleşmiş Milletler'den skandal bir karar gelmiş durumda. Mali'de Birleşmiş Milletler operasyonu bitiyor. Wagner ve Rusya'ya bölgede daha fazla etki yaymak için iyi bir hediye cümlesi kullanılmış. Birleşmiş Milletler Entegre Misyonu MINUSMA an itibariyle sonlanmış durumda. Türk askerimizin ülkeye geri dönmesi bekleniyor. Mali'de Rus varlığı giderek artacak. Wagner'e ücretsiz bir hediye ifadesi kullanılırken onu Sahel bölgesi ve Afrika boynuzunda kontrolü sağlaması için desteklediklerini gösteriyor. Prigozhin'in bu bölgeye gitmesi de muhtemel. Belarus'tan buraya asker de yollayabilir. Libya dahil olmak üzere tüm bölgede acımasız imparatorluğunu Mali'den yönetebilir değerlendirmesi yapılmış. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas'la telefonda görüştü. Moskova, Abbas'ın Rus liderliğinin 24 Haziran'daki olaylar sırasında anayasal düzeni ve hukukun üstünlüğünü sürdürme eylemlerine tam desteğini ifade ettiğini iddia ediyor. Her iki lider de Rusya ile Filistin arasında geleneksel dostane ilişkilere vurgu yapmış durumdalar.
Terör devleti İran'a gidiyoruz. İran Dışişleri Bakanı Hüseyin Emir Abdullahian'ın Bağlantısızlar Hareketi Bakanlar toplantısına katılmak üzere önümüzdeki günlerde Azerbaycan'ın başkenti Bakü'ye gelmesi bekleniyor. İki ülke arasında bilindiği gibi diplomatik ve askeri, daha doğrusu her alanda kriz var. İran Azerbaycan'ı kışkırtmaya devam ederken Bakanlar toplantısının 5 ila 6 Temmuz tarihleri arasında başkent Bakü'de yapılacağını da not düşelim. Yine Wagner Center'dan tabelaların kaldırıldığı yönünde de Rusya'dan çeşitli görüntüler paylaşılmış. Görüntü Petersburg'dan. Bir diğer haber, Suriye Türkmenlerinden iyi gazetecilerden İbrahim Bozan şu paylaşımı yapıyor. Zeytin Dalı Harekatı kapsamında terörist YPG PKK'dan kurtarılan ilk nokta olan Şeyh Hadid kasabasında Kuveyt Rama kampını ziyaret ettiklerini ifade ederken kendisi buradan çeşitli görüntüler paylaşıyor. Suriyeli insani yardım kuruluşlarına çağrıda bulunurken kendi kendimizi toparlamalıyız açıklamasını yapmış. Suriye Türkmenlerinden İbrahim Bozan'ın açıklamasını kısaca dinleyelim.
En önemli ihtiyaç su. Bu kampta su yok. Daha önce deprem döneminde ben buraya gelmiştim. Deprem döneminde yine insani yardım kuruluşları buraya fazla gelmemişti. Buradaki kamptaki çocukların çoğu depremzede. Yani Cinderes'te farklı bölgelerde evlerini kaybetmiş insanlar, buradaki Kürt kardeşlerimiz, buradaki Arap kardeşlerimiz burada bir şekilde kendilerini hayatlarını idame etmeye çalışıyorlar. Ama yardım kuruluşları, buradaki çağrım benim Suriyeli yardım kuruluşlarına. Çünkü uluslararası derneklerimiz var ve bunlar fon alıyorlar. İşte Avrupa'dan, işte Arap ülkelerinden. Bunların bir şekilde buraya da ulaşması gerekiyor. Bu çocuklar bizim çocuğumuz. Bu çocuklar gelecekte memleketimizi imar edecek, memleketimizi yönetecek olan gençlerimiz, bireylerimiz. Bunları biz sağlam bir şekilde büyütmezsek, sağlam bir şekilde eğitmezsek, sağlam bir şekilde yetiştirmezsek biz kaybederiz. Suriye Savaşı artık sonuna gelmiş. Bir şekilde kendi kendimizi artık toparlamamızın zamanı gelmedi mi? Yardım kuruluşları bazı bölgelere gidip de bazı bölgelere gitmemezlik yapmaması lazım. Her bir bölgeye eşit bir şekilde gelin ki buradaki çocukların hepsi de sağlam bir şekilde yetişsin. Bakın biz kaybediyoruz. Biz çocuklarımızı kaybediyoruz. Bu çocukları sağlam bir şekilde yetiştirmemiz lazım. Bir toplumun en büyük hazinesi çocuklarıdır.